Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir cezalı Soccer Stars'a hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Fatih.
Hoş gördük Ümidi.
Nasılsın dayı?
İyiyim. Sen ne yaptın?
Ben deyim arkadaşlar, geçen bölüm bildiğiniz gibi geçen hafta da yaptık. İzlemeyenler izlesin, videonun sonra da koyarım. Kaybeden kazanana iki tane ayakkabı alıyordu ve ben iki maçta kazandım ve ayakkabıları aldım gençler. Sonra dayı dedi ki bir daha rövanş istiyorum, bir daha yapalım dedi.
Rövanş.
Biz de şöyle bir challenge yapıyoruz. üç olan kazanacak bir maçı ve her maç bir ayakkabı dayı.
Üç maç mı?
üç maç yapacağız.
Üç, üç ayakkabı yani.
Her maç bir ayakkabı. Evet, yani üç maçta kazanırsan üç ayakkabı alıyorsun en iyi ihtimalde.
Gençler bir önceki hafta söylemiştim ayakkabılar yırtık diye, bu üçünü benim almam lazım artık.
Gençler, videonun altındaki linkten sizler de üzerimdeki formalara, ayakkabılara, tişörtlere falan bakabilirsiniz. Hemen videonun altındaki linkten tıklayıp siteyi gezin. dört beş yıldır beraber çalıştığımız site, dört beş yıldır formalar aldığımız site. Ayakkabıları beğendikten sonra videonun sonunda da yine göstereceğim ayakkabıları. Pusuda olun. Boom dedik, oyun ekranımız geldi dayı. Bugün e, kış sahasındayız.
Oğlum karlı bir ortam. Senin sahada mı oynuyorsun?
O zaman al dayı.
Kardeş ne yaptın? Kendi kalene gol attın sen şimdi.
Gol mü?
Değil de.
Bakalım.
Yani deneyeceğiz. Ah be. Abi çok uzak ya.
Vay be.
Orası çok uzaktı.
Oğlum. Vur şöyle. Of, efsane çıkarttım.
Neyse hemen zaten şey atmak olmaz.
Gençler, her maç bir ayakkabı, üç olan kazanıyor.
Şöyle bir vururum. Çok güzel falso. Çok güzeldi.
Tamam. Ben de abanacağım.
Gençler alırım ayakkabını diyoruz Ümidi'ye.
Al dayı. Hadi lan. Hadi be. Çok güzel vurdum ama biraz daha dönse.
Lan nasıl bir cöttirik oynuyorsun ya.
Full abanıyorum dayı la.
Şuna değmezse var ya.
Dondu la. Bende dondu oyun. Heh, şimdi geldi.
Ulan dondu.
Oy, penaltı gibi.
Vallahi döndü kaldı. Böyle bir şey yok ya.
Hadi oğlum. İnanıyorum. Ah, ah, kaleci direk. Kaleci ve direk.
Abi buradan nasıl çıkacak bu top? Şöyle vurayım. Hayır ya. Yok herhalde olmaz.
Kim vurabilir? Şu vurabilir.
Yok abi olmaz. Oradan gol at.
Hadi oğlum. İşte bu. bir sıfır.
Ya abi direkten böyle bir şey olmaz ya. Lan var ya.
Aa, daha yeni kaçırdığıma saydayı.
Ümidi zıbabo bittin lan sen.
Ayak Ayakkabılar benim.
Kardeş geçen hafta verdik ya ayakkabıları. Daha ne istiyorsun işte?
Aban oğlum. Bir daha böyle fırsat bulunmaz.
Hem ödettirdin. Bir de daha diyor ki
Dayı sen buralardan PlayStation'lar falan kazandın. Yine önüne düştü beleşi.
alırım.
Evet gençler.
Bir bir yapıyoruz. Haydi bakayım. Haydi bakayım.
Şöyle bir vuruyorum. Hadi lan, biraz daha kessem demek ki belki gol olabilirdi.
Ya gene başladı bak. Bak gene başladı.
Yo, ben full abanıyorum.
Gene başladı.
Hadi oğlum.
Hadi kardeş güzel.
Oha.
Güzel güzel güzel. O da aynı taktikle direkt vuracak büyük ihtimalle.
O zaman biz de şöyle vururuz.
O daha güzel oldu.
Güzel.
Kardeş etten duvar ördük kalenin önüne.
Şöyle bir vurursam. <gasps> Dayı az daha yiyordun dayı.
Sıyırdı geçti. Sıyırdı geçti. Şöyle. Hmm.
Ya ben, ben bu kadar beleşçi adam görmedim ya.
Hmm. Son gol gelir ayakkabı. Ayakkabı gelir.
Sakin dayı. <laughs> Dayı yine formda, ayakkabılar coşturdu dayıyı.
Ağzını burnunu kırarım lan adamın. Heh kardeş.
Oho.
Bak iyi izleyin golü. Golü iyi izleyin. Ayakkabım benimki sarı olsun. Sarı Nike olsun bu seferki. Bir sıfır.
Gençler ilk ayakkabı dayıya gidiyor. Yeniden eşleş diyoruz.
Hadi bakayım.
Ve gençler round iki. Dayı bir ayakkabı aldın, ikisi diğerleri benim artık.
İkinci maç. Maç iki kim vuruyor?
Neyse taktik yapacağım.
Sen vuruyorsun evet.
Al bakalım. İlk ben vurdum, hep önüne düşüyor, gol atıyor ya.
Ya oğlum ya.
Böyle bir şey yok.
Ya Ümidi ya.
Artık beleşe yok. He?
Kardeş penaltı verdik be.
Hadi aslanım. Lan ne kaleciymiş be. Ömrümü yedi, ne kaleciymiş be.
Kalecimi ne yaptın oğlum la?
Gençler ne kaleciymiş be.
Şuradan vurayım ya şöyle. Oo kaleme de getirttirdim. Efsane oynuyorum ben bu oyunu be. Oyun bende karışma kardeş.
Biz de şöyle bir ab... <laughs> Lan abanayım dedim.
Buradan nasıl atacağız bu golü?
Git dayı. Dokunsan gol.
Oğlum. Nasıl? bir sıfır. Come on.
Aga nasıl hep bir insanın önüne düşer ya.
Come on bir sıfır. Kardeş bilmiyorsan oynamayak. Bir geçen hafta biraz avans verdik diye böyle gerek yok yani. Tırıs tırıs oynuyor gene, bıktırdı beni ya.
Yo, ilk vuruşu ilk vuruşu yapmak istemiyorum.
Şuradan bir golü atayım da. Ah be, şuradan golü.
Larımla oynuyor ya.
Kardeş bir bir daha. bir sıfır hadi you.
Şöyle vurdum. İyi, kapalı.
Bak. İyi izliyoruz gençler.
İğne deliğinden girmesi, gitmesi lazım.
İyi izliyoruz. iki sıfır. iki sıfır ikinci ayakkabı geliyor. Hadi bakayım. Hadi bakayım burası.
Haydi oğlum.
Hayır be, elimden pırttı ya.
Oha.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Top elimden pırttı, ağzını burnunu kırayım be ya.
Oy lan şöyle bir denk gelmiyor önüme ya.
Ya ne kadar ağladın Ümidi.
Nasıl düştü gördün mü dayı tam ortaya?
Kardeş sana bir şeydek de bari bir önüme atayım da bir gol at da bir rahatla be.
Ya he, sen de öyle deyip full taktik oynuyorsun.
Allah Allah. Kale boş la, kale boş. At gayrı la. At da sen de kurtul ben de kurtulayım la, atla.
Hadi lan artık. <laughs> Girmiyor dayı, ne yapayım, vuruyor.
Vay babuş.
Haydi bakalım. Bunu da kaçırırım artık.
Nasıl? Nasıl penaltı? Şükür be.
iki bir oldu.
Abi baktım olmayacak. Maç çok uzadı gençler.
Ben abanıyor.
Şuradan. Şuradan hemen bir vurayım. Şöyle bir, aa, tamam çok güzel.
Ben de şuradan vururum. <gasps> Yok abi, hiç gram şansım yok. Direkleri patlatıyorum ya.
Kardeş bu nasıl oldu ya? Nerede?
Efsane vurdum, direkten geldi dayıla.
Nasıl yapacağız diyecektim. Tamam güzel oldu. Şöyle bir güzel oldu.
Kötü oldu. Yürü git lan. Oha.
Tırıs tırıs gidiyor, vuruyor. Oradan sonra
Topa vuramadım ama güzel bir açı biraz.
kardeş şuradan. Abi çok dolu ya. Abi hep sekiz kişi şey yapıyorlar. Defans yapıyorlar. Böyle olmaz ki ya.
Hadi aslanım. Hadi. Lan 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 lan. Gidiyor gidiyor geliyor ya.
Lan Ümidi cesaretli oyna biraz. Al lan.
Ne? Full abanıyorum. Abanmak en tehlikeli şey.
Abi böyle bir şey yok. Ö çekildi bir dağıtacağım bunun ya. Bunun önünü dağıtacağım ben. Başka türlü olmayacak.
<laughs> Ne var dayım sağında?
Bak gola bakın. Gol mu geliyor? Ah be. Abi ya.
Alıştım beleşe.
Böyle bir şey olur mu? Beleş olur mu lan? İfasoyla direkt gola. Penaltı bildiğin.
Kim, kaleciyle mi?
Ben bilmem. Ben bilmem. Taktik maktik yok. Bum bum bum.
Oyuncu çok uzak. Hadi lan. Bak gazına geldik, kaleciyi de çıkarttık kaleden.
Vay arkadaş.
Düş lan önüme.
Şöyle kardeş.
Tamam.
Çok kötü yaptık la kaleciyi de. iki iki mi yapacak buradan? Yok canım.
Hadi lan. Yes! iki iki.
Aa, ayakkabı gidiyor.
Hadi oğlum, iki sıfırdan geldim.
Ayakkabı gidiyor. Şöyle. Tamam. Bak taktik oynuyorum. Bu, bu sefer taktik oynuyorum artık.
Oh, lan abanamadım be. Yanından sekti iki defa be. Ne oluyor aga?
Artık yeter, taktik oynayacağım birazcık. Şöyle bir.
Adamın suçu neydi dayı?
Kardeş hep ön tarafa dalmışsın. Herkes ön tarafta.
Heh. Şöyle bir topun arkasına geçelim ya.
Şöyle bir daha vurdum. Ha baba.
Ne yapıyorsun dayı adamlarıma?
Kardeş defansı boşaltıyorum. Şimdi birazdan yapıştıracağım.
Yiyeceğim golü. O top orada takılır kalır.
Ne diyorsun? Vallahi deneyecek şansımızı diyeceğim.
Aha.
Abi be.
Ama nasıl keseceğiz?
Direkt gol ya.
Nasıl keseceğiz?
Böyle bir şey yok ya.
Şu adam bozuyor da.
Ağzını kırayım. Elim fırttı fırt dedi fırttı ya. Böyle bir şey yok ya.
Adam çok terste duruyordu ya. Vuramadım. Vuramadım. Adam
Şöyle. Ah be.
resmen iki oyuncumun önünü kesmiş.
Gene kale boş be. Gene, gene kale boş be.
Aa lan önüne düşsene ya. Çeviremedim topu.
Ne ağladın Ümidi be.
Abanıyorum gençler.
Ne ağladın be.
Vur oğlum. Lan sen ne kadar ballısın ama oradan çıkmaz. O bitti. Gençler adamdan buram buram bal damlıyor. İki direğe vurdum ama o gol.
Oğlum bu ne lan?
O bitti. O top oradan çıkmaz. O...
Bu ne lan? İşte bu. İşte bu. Çıkartırız.
Ya sen ne ballı bir adammışsın ya.
Çıkartırız. Biz bu oyunun kitabını yazdık. Ağzını burnunu kırarız lan adamın. Şimdi atayım da gör lan. Yeter artık lan.
Aynen buradan da atar. Yok gençler adam yani şans verdi artık.
Yeter artık lan.
Böyle bir şey olamaz.
İşte bu. Alırım ayakkabını dedim sana Ümidiye. İkinci ayakkabı geliyor ya.
Lan direkt direkt kalenin önünde durdu ya.
Tek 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 tek.
Hadi gençler üçüncü maça. Ve gençler son maç başlıyor.
Rakip zayıf ya.
Gençler böyle bir şans yok.
Rakip zayıf babuş, bu nedir ya?
He, iki direğe çarptı geldi topla.
Çok ballıydım be. Oo çok güzel. Bu ayakkabıyı da alayım. Abi üç ayakkabı bana üç yıl gider artık bu saatten sonra.
İnanılmaz bir maç bu ya.
Baba şuradan vurdurarak acaba kaleye götürebilir miyim?
Gider gider.
Yanlış oldu.
Oyunculara oyuncularıma çarpar.
Yanlış oldu be.
Oha lan.
O top oradan nasıl çıkacak?
Gençler şöyle dayımın kendi oyuncusunu kaleye göndersem.
Vur baba vur.
Şöyle. Lan atsana oğlum. <laughs> Yok abi okutmuş kaleye girmiyor ya. Çizginin üstünde duruyor.
Şuradan vurayım da çıksın ya. Hadi bir de gol git. Oğlum ben iyi vurdum. Oradan gol olması lazımdı ya. Hadi kardeş. Ya öğreneceksin Ümit.
Aga yok girmiyor.
Sen de öğreneceksin de bilmiyorum ne zaman öğreneceksin işte. Sen de öğreneceksin şuradan. Çok güzel. Efsane gençler. Süper. Hadi babuş.
Al bakalım.
Al bakalım demek. Al lan o zaman. <laughs> Gitmiyor abi, biraz hızlı gitse toplar sıkıştı orada ha.
Al bakalım.
Oo, ver bakayım.
Ne yapsak şey ya.
Ver bakayım diyeceğim.
Topa dokunmak penaltı ya.
Şuradan kardeş şuradan çok ince göreceğim. Bak.
E onu da göremezsen zaten. Gençler topa dokunmak penaltı. Düşüyor adamın önüne.
Ya çok basit ya. Faul. Kaleden hemen gol olmuyor gençler. Adam taktik hemen bize yapıştıracaktı ama.
Ya, yanlışlıkla oldu.
Oo çok güzel gene. Kalenin önündeyiz abi. Üçüncü ayakkabı geliyor he.
Yeter lan. <laughs>
Abi böyle bir şey yok ya. Ümidi çıldırıyordu. Ayakkabıların ikisi de gitmişti. Çok güzel bir falso verdim gene. Abi güzel ama atılabilir yani oradan.
Yeter lan.
Kardeş bir abanma ya. İyice abanmacı çıktın ha. Şuradan ben de vururum lan.
Baba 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 yine balına gidiyor balına.
Süperim ha. <laughs> Abi bu var ya. E-sporcu şeyi var mı ki acaba bu oyunda? E-spora katılmak istiyorum. Bu nedir kardeşim ya? Baba şuradan bir daha. Allah sana. Bir abanayım şöyle. Kardeş bir şu, dağıt bir şeylerini ya. Sen dağıtmazsan ben dağıtırım şimdi. Şöyle.
Adamın dokunduğu yerden gol oluyor. O nasıl bir iş la? Ben böyle bir oyun görmedim.
Oy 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 oy. Gole bak, son gol mü? Lan üç sıfırda alınmaz ki, ben yediremem kendime ya. Yok üç sıfır alma. Ben bu maçı şuradan vurayım babuş ben.
Böyle bir bal olamaz.
Hadi kardeş. Hadi kardeş, üçüncü ayakkabı geliyor. üç gol üç ayakkabı diyoruz. Taktik bu.
Vay be.
Bal bu baba işte. Bal bu. Böyle bir şey olamaz ya.
Vay be.
Bal bu.
Girer miydi böyle?
Allah sana.
Bunun gibi on milyon tane çektim abi, girmedi bugün. Hele ikinci maç lan, iki defa direkten geldi.
Bitireceğim lan seni.
iki defa. Oha ya.
Bitirdiniz lan beni. Şuradan bir daha atırım lan. Allah sana. Ümidi bırak artık. Zaten yenileceksin. Uğraştırma beni de ya. Al işte bak. Vur kalene.
Bah vah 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 vah.
Kendi kalene at işte. Bitsin gitsin ya.
Buram buram bal. Gençler abanıyorum.
Aban aban kardeş, zaten abanmakla gol atıyor.
Bu.
Oh!
<laughs> Bırak ya, bu kadar adam artık şans şeyi okumuş ya.
Üç ayakkabı birden geliyor gençler. En sonunda at dedim.
Vallahi helal olsun.
At dedim, kendi kalesine attı. Helal be.
Ve gençler görmüş olduğunuz gibi üç ayakkabımız da geldi. Sözümüzü yerinde tuttuk. Ayakkabılarımızı sipariş ettik. Efsane bir şekilde, hatasız kusursuz bir şekilde geldi ayakkabılar. Haydi bakalım.
Ey.
Kopma anı ikinci maçta iki ikiye kadar getirdim. Direğe çarptı, direğe çarptı, kalenin önünde durdu lan.
Onlar sana avanstı ümidi ama çok zevkliydi. Elimize sağlık diyorum ya.
Gençler efsane keyifli, birbirinden güzel baş maçlardı ve ben böyle bal, böyle bir şans hayatımda hiç görmedim.
Çok güzeldi abi ya. <laughs>
Süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın yorumlara.
Yapıştırın gençler.
Maçları değerlendirin bakalım, şansları yazın yorumlara. Buraya koyduğumuz videoyu izleyin. Geçen haftaki kapışma da var ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.